Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yunan gazetesi Etnos, Türkiye'deki seçimlere dair çarpıcı bir analiz yayımladı. AK Parti'nin on dört Mayıs'a kadar üç aşamalı bir plan uygulayacağını belirten gazete, muhalefetin deprem, ekonomi ve mülteci konularına ağırlık vereceğini yazdı. Dünya, Ankara'daki gelişmeleri anbean takip ederken, Yunan Etnos gazetesinden dikkat çeken bir seçim analizi geldi. Maria Zacharaki imzalı haberde, AK Parti'nin uzun bir süredir C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nu kolay rakip olarak gördüğü ve seçimde onun adaylığını istediği vurgulandı. Zacharaki, iktidarın seçim planının üç aşamadan oluşacağını yazdı. İlk aşamanın on Mart'tan on Nisan'a kadar olan ve milletvekili aday listelerinin belirlendiği dönem olduğunu belirten gazete, bu dönemde depremin yarattığı sancılar dikkate alındığında gürültülü bir seçim öncesi kampanya öngörülmüyor, dedi. İkinci aşama Ramazan ayı olacak. Zacharaki'ye göre Erdoğan, bu dönemde Karadeniz gazı, milli savaş uçağı gibi konuları kullanmayı planlıyor. yirmi bir Nisan'dan sonra son aşamaya geçilmesi beklendiğini belirten haberde şu ifadelere yer verildi. O aşamada, yaz dönemi sona erdikten sonra, gürültülü eski tarz bir seçim kampanyası planlanıyor. Muhalefetin adayını geç belirlemesi nedeniyle net bir planı olmadığını yazan gazete, Kılıçdaroğlu deprem, ekonomi ve mülteci konularına ağırlık vereceğini yazdı. Haberde, muhalefet adayı depremlerle yerle bir olan Antakya'yı seçim kampanyasının karargahı yaptı. Elindeki en büyük iletişim silahı olan mutlak yıkım imajıyla hükümete saldırmak için onu neredeyse her hafta ziyaret ediyor, ifadelerine yer verildi.